Aşkım.
Canım.
Heh, geldim sevgilim.
Geldin mi? Hoş geldin.
Hemen bir duş alıp çıkacağım sana.
Ay şart mı?
Ya sevgilim biraz bir duş alayım, rahatlayayım, biraz serpilmek istiyorum böyle.
Öyle mi diyorsun? Ama yemeğe davetliyiz.
Zeynep vallahi dışarı çıkamam hayatım. Pestilim çıktı bugün benim ya.
Ama da kime davetli olduğumuzu daha şey yapmadın.
Kime?
Leyla ile Hasan'a bize sürprizleri varmış.
Oo, geçen sefer gibi sürprizse almayayım canım ben. Aynı oyuna iki kere gelmem ben güzelim.
Ne oyunu ya? Ne diyorsun?
Ne oyunu güzelim? Öyle yıl dönümleri kutlaması sürprizi ayağına bizi restorana götürüp ondan sonra hesabı bana kaktırdınız. Sen unutmuşsun olabilirsin o geceyi ama hanımefendi ben unutmadım. Acısı hala burada duruyor sevgilim benim.
Ay Ozan, sen hala orada mısın?
Oradayım güzelim, oradayım tabii. Menüde ne varsa löp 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 götürdünüz. Ondan sonra hesabı Ozan Bey ödedi.
Tamam tamam, evlerine gidiyoruz zaten. Hesap mesap ödenmeyecek yani, korkma.
Anlamam ben. Sürpriz müpriz evlerin içi hiç hiç hoşlaşmadım bu işten. Bir bahane uydur gidemeyiz kızım.
Hayır tamam, ya ay geliriz dedim.
Kim bilir ne çıkacak bunun altından.
Dedim artık geliriz dedim. Adamlar hazırlandılar.
Olmaz.
Ay ben şimdi 2 dakika bekle, yukarıdan çantamı alıp geliyorum.
Ya Zeynep vallahi gidemem. Ya kızım. Ya Zeynep bari karnımızı doyurup gidelim kızım bak. Gel her ihtimale karşı ya. Vallahi ben yiyeceğim bir şey.
Ay güzel olmuş evlerim. Birazcık böyle birkaç yeni bir şey alınca bir adama benzemiş ev.
Alırlar tabii. Nasıl yemek masrafı yok. Ozan Bey ödüyor hesapları.
Ya Ozan ne kadar insanlar ne durumda.
Çocuklar, iyi ki geldiniz. Umarım açsınızdır.
Açım. Çok açım ben.
Evet maalesef.
Hiçbir şey yemedim vallahi.
Harika. Dışarıdan sushi söyledik. Biraz sonra gelir. <laughs>
Ne gerek vardı abicim sushi'ye falan Hasan ya öyle fındık lahmacun falan hallederdik ya.
Ne güzel. Çok severim. Çok severim ya. Sushi'yi ne zamandır da yemiyorum. Biliyorsun sen sevdiğimi.
Ozan'cığım lütfen. Tabii tabii, sushi senin için bilhassa. Lütfen rahatınıza bakın. Ben Leyla'ya bakıp geleceğim.
Tamam.
Leyla!
Efendim canım.
Sushi söylemişmiş bilhassa senin içinmiş. Ha, kim ödeyecek o sushi'nin parasını ben biliyorum. Densiz kızım bunlar. İnsan ucuz bir şey söyler bari be.
Ya yine başlıyorsun. Lütfen. Nereden biliyorsun?
Ya bunu bilmeyecek ne var Allah'ını seversen neyini bilmiyor, tanımıyor musun helal Hasan'ı?
Nereden biliyorsun? Ya ne bağırarak konuşma lütfen.
Hayret bir şey, ayranları yok içmeye tahterevanla giderler.
Ya sessiz olur musun?
Tövbe estağfurullah.
Ne kadar ayıp.
Yarasa duysunlar.
Evet.
Aa.
<laughs> Yemekler biraz sonra gelir.
Canım sağ ol Ozan'cığım.
Sağ ol.
Ya neden zahmet ettiniz?
Hakikaten ne zahmet ettiniz ya Hasan.
Hah! Sushi geldi. Leyla'cığım kapıya bakar mısın lütfen?
Baktım hayatım, tamamdır.
Hasan dur abi. Leyla ben ödeyeyim bunu bize.
Aa, sok o cüzdanı cebine Ozan'cığım lütfen. Burada senin paran geçmez.
Ay, olmaz. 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 Ay lütfen hayatta olmaz Hasan.
Lütfen Zeynep'ciğim, lütfen lütfen. Geçen sefer sen ödemiştin. Bu gece bizdensiniz.
Leyla!
Canım gelir misin? Hah, al bakayım şunları.
Biraz utanmışsındır umarım.
Ne utanacağım kızım. Kesin bu işin içinde başka bir iş var, ben sana söyleyeyim. Hadi hayırlısı.
Ay ben gerçekten ne diyeyim artık sana? Nereden çetrefilli tilki gibi. Lütfen biraz rahatla ya. Bir şey yok işte, rahatla yani.
Ne bir şey yok. Uyan kızım uyan. Daha büyük kazık yiyeceğiz. Koltukları aldılar, bize kakalayacaklar taksitleri.
Tamam bir...
Yemekte.
Aa tamam, ben niye laf anlatmaya çalışıyorum? Tamam.
Vallahi daha büyük kazık sokacak bu.
Tamam.
Ulan.
Aa kurtlu.
Aşkım biraz wasabi koyuyorum. Hani sakıncası yok değil mi?
Tamam tatlım. Ozancığım bak senin için aldım
Ben çok severim wasabi'yi bu
Ay
biliyorsun.
arada.
çocuklar ya.
Çok güzel denemelisin.
O pek şey yapmaz da çatlayacağım şimdi çocuklar.
<laughs> Biraz wasabi alayım.
Neyi?
Vallahi ne söyleyecekseniz söyleyin, meraktan çatlayacağım.
Ha.
<laughs> Çok şaşıracaksınız, çok.
Evet, evet.
Vallahi beni şaşırtamazsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Emin misiniz? Hazır mısınız? Söylüyorum şimdi.
Dur evet.
Ben işe girdim.
Aa! Ciddi misin?
Evet.
Vallahi büyük laf etmişim ya. Hiç aklıma gelmezdi senin işe gireceğin Leyla.
Ya kimin aklına gelir değil mi kardeşim? <laughs> Al bir tane daha koyuyorum.
Ay.
Çok lezzetli olmuş. <laughs>
Yani sen işe derken yani senin işin yapabileceğin...
Yani biz şimdi senin ne bileyim çalışmana alışık olmadığımız için hayal edemedik herhangi bir iş seninle alakalı da o yüzden
Nasıl?
Yani.
onu söylemeye çalışıyor.
Normaldir. O zaman bir tahminde bulunun bakalım. Sizce ne işe girmiş olabilirim? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Bakalım bilebilecek misiniz? <laughs>
Bence bilir canım yani. Beni en iyi tanıyan insan.
Sen tahmin et bakayım.
Zeynep, öyle düşünürsek değil mi hayatım?
Evet, stil danışmanı mı oldu, olmadı?
Ay yok. Fena da değilmiş.
Evet ama <laughs> yok yok.
Ay, aklıma da hiçbir şey gelmiyor bak.
<laughs> Değil.
Mankenlik falan diyeceğim şimdi, yaşı şeyde müsait değil.
Ay çok tatlısın. <laughs>
Dur dur, bildim kızım. Anketörlük falan gibi bir şey yapacaksın değil mi?
Hayır.
Dikiş nakış falan mı?
Değil.
Ay Leyla.
Ne? No.
Ay Leyla. Evleri temizliğe başladım deme, yüreğim kaldırmaz gerçekten.
Ay, yok artık. Emlakçılık yapmaya başladım.
Evet.
Harbiden mi?
Evet.
Aa.
Ya.
Aa, yani sen şimdi yani şaşırdım vallahi.
Ya. <laughs>
Evet, onu gördüm ben şaşırdım.
Aa deyip duruyorum.
<laughs>
Çok güzel, sevindim vallahi.
Değil mi? Güzel, güzel.
Vallahi sevindim.
Bence de güzel yani.
Gerçekten zaten sevinmem normal.
<laughs> Evet.
Ya Leyla ya.
Arkadaşlar o zaman Leyla'nın yeni işi şerefine kadehlerimizi kaldırıyoruz.
Evet, evet lütfen.
Ay canım ya.
Şerefe. Bol
Şerefe,
Sürpriz
bol güzel
şerefine,
oldu değil
güzel.
bol kazançları inşallah.
mi? Nasıl sürpriz?
Çok şaşırdım ya, kaldım ben böyle ya. Emlak ve Leyla.
<laughs> Nasıl kaldılar yalnız? <laughs>
Ozancığım, sushiler seni bekliyor canım.
<laughs> Vallahi emlakçılıkta en önemli şey ağzının iyi laf yapması ve satış kabiliyetin tabii ki. Yani bunlar çok önemli.
Tabii canım. Olsun muhakkak.
Leyla'yı bir hafta denediler. Baktılar ki bu iş için yaratılmış. Hemen sözleşme imzaladılar.
Ne
Ya ya.
Evet.
Süper.
güzel, ne güzel.
Mesela şimdi emlakçılığın bir sürü püf noktası var. Örneğin az buçuk kıyıdan köşeden eğer ev deniz görüyorsa lebi derya diyorsun.
Aa, çok akıllıca ha.
Sonra yani böyle yıkık dökük, virane, harap bir şey varsa o kelepir oluyor ya da yatırımlık deniyor.
Bunları hiç kimse
Süpermiş ya.
Sen seversin.
öğretmedi ha. Hepsi içinde varmış.
Ama Leyla'nın oldum olası zaten böyle şeylere yatkınlığı
Bravo be Leyla.
Değil mi? Değil mi?
vardır karakteri gereği.
Evet, evet.
Zeynep biliyor bak.
Vallahi Zeynep'ciğim şimdi dönüp bakıyorum da aman ne çok boşa zaman harcamışım öyle.
Ne?
Hiç.
Öyle, öyle tabii oradan bakınca öyle doğru.
Şimdi bile evde işle uğraşıyor Ozancığım.
Aman ya. Arkadaşlar iş olsun da hadi hadi Leyla'nın işi içelim ya.
Ay evet vallahi iş olsun.
Boş verin ya. Oo.
Ay yine
Afiyet olsun.
Hadi.
kola mı içiyoruz?
Nasıl?
Aferin kız. <laughs>
<laughs> Hayır. Sen neler yapıyorsun Zeynep'ciğim? Vakti nasıl geçiyor?
Hiç. Öyle bildiğin gibi. <laughs>
Hı.
Aa, olur mu canım?
Hı?
Televizyon diye bir şey var ya arkadaşlar. Bu ara Zeynep'in çok zamanını alıyor be.
Ay hiç de bile Ozan saçma sapan konuşuyorsun hiç de aman kime bakıyorsunuz ona bakmayın ona.
Niye kız? Allah Allah. Daha dün sen bu meritin başından kalkamıyorum diye şikayet etmiyor muydun bana?
Onu başka bir şey için söyledim sen karıştırdın herhalde. <laughs> Yani ben her zamanki gibi şey yapıyorum. Bu aralar daha da sık kitap okuyorum. Kişisel gelişimimle ilgili zaman harcıyorum.
Hı.
Kendime yatırım yapıyorum yani. Televizyonda izliyorum tabii ama belgesel falan. <clears throat>
E tabii canım yani. İnsanın kendini geliştirmesi lazım.
Evet kesinlikle bence de.
Bunlar önemli şeyler. Hep donanımlı olmak lazım.
Bence de.
Bence çok akıllıca.
Belgesel iyidir.
Evet.
Sabah programlarını seyrediyor.
Hı. <clears throat> Ne? Sabah belgesel programı.
Hı.
Belgesel sabahları belgeseli var. Çok sevdiği.
O sabaha kadar izliyorum.
Müge Anlı'yla
Hı.
4'te de.
beraber belgesel araştırma yapıyorlar.
<laughs> Ah.
<laughs>
Ha. Hı hı.
Yalnız ne yalan söyleyeyim çocuklar. Beni en çok şu mali durumunuzu düzeltmeniz sevindirdi. Hakikaten siz neler çektiniz siz bilirsiniz ya.
Evet. Evet.
Evet.
Aynen öyle dostum, aynen öyle.
Doğru söylüyorsun.
Zor vallahi.
Vallahi hayatımın en zor kışını geçirdim diyebilirim yani.
Öyle Leyla.
Tabii.
Öyle gerçekten çok zordu.
Moralimiz yerlerdeydi.
Alışınca insan.
En iyi siz biliyorsunuz değil mi?
Değil mi? Alışınca çok zor.
Çok zor.
Tabii canım.
İşte o yüzden de bir moral olsun diye hani böyle kendimize bir tatil ısmarlayalım dedik.
Evet, evet.
<laughs>
Tatil çok iyi olacak.
Aa.
Bence de. Aşkım bir şey söyleyeceğim ya.
Evet.
Biz hani tatil dedik ya, araba alıp da ondan sonra güneye mi insek acaba? Ne yapsak?
Ya arabayı zaten alırız da kendimizi yormaya ne gerek var? Bence bizi bir Avrupa turu paklar. Aynen.
Aa, Evet, kesinlikle katılıyorum. Şahane olur.
Değil mi?
Hey, Paris.
Epey ara vermiştik değil mi tatlım?
Evet, evet, Paris.
Ha.
Ay çok da özledim ama evet, Paris'e gideriz. Orada çok güzel böyle şaraplar alırız. Ondan sonra oradan Milano'ya geçeriz.
Milano. <laughs>
Milano'dan çok güzel sodalarımızı alırız. Ondan sonra oradan Hollanda'ya geçebiliriz.
Evet, Amsterdam. <laughs>
Evet. Hem arkadaşlarını da ziyaret etmiş oluruz.
Bunlar bu kafayla gene batar bizim üstümüze kadarlar, ben sana söyleyeyim.
Vallahi bence de.
Aşkım sonra başka senin planın var mı?
<clears throat>
Bilmiyorum. Çocuklar yemek bir şey mi söylediniz? İster misiniz bir şeyler daha?
Çok sushi, çok sushi.
Ha yok. <laughs> Sushi.
<laughs> Çok sushi.
Güzel espri. <laughs> Bak bu da içilir.
İçelim o zaman.
<laughs> Sushi çok sushi. <laughs>
<laughs> Sushi çok sushi ne demek?
Ah dostum, özlemişim seni. <laughs>
Senin işler nasıl gidiyor? Hiç onu konuşamadık Hasan'cığım.
Hakikaten ya. Leyla'yı konuşmaktan seni sormayı unuttuk Hasan. Sen ne yapıyorsun?
Benim işler düzelmedi. Toparlayamadım bir türlü.
Hadi ya.
Evet maalesef.
Ya.
Canım ya.
Neyse sıkma canını be abi.
Çok zor.
Yok canım, sıktığım falan yok. Zaten ofisi de kapattım.
Öyle mi? E ne yapıyorsun şimdi peki?
Ay canım.
Şiir kitabı yazıyorum.
Şiir mi?
Nasıl yani?
Tabii canım, evet.
Gerçekten mi?
Aa.
Ya şimdi ben nasıl olsa para kazanıyorum. O yüzden Hasan'ın da çalışmasına gerek yok dedik ve o da hani böyle.
Oo.
Kendime vakit ayırmak için bir fırsat oldu hem yani.
Evet.
Aa.
Hem zaten şiirlerini hatırlıyorsunuzdur. Gerçekten muhteşem şiirler yazan biri.
Ha, tabii ki hatırlıyoruz.
Tabii tabii, nasıl unutabiliriz ki o
Elbette.
Muhteşem.
şiirleri?
Ayrı kaldığımız geceler ne okumuştu.
<laughs>
Değil mi?
Ay.
Ya.
Bütün odağım şiir oldu Ozan'cığım. Yani evle de ilgilenecek daha çok vaktim oluyor tabii.
Ne güzel.
Tabii ki, tabii ki. Vallahi çok güzel.
İyi.
İnsanın böyle
Evet.
sevdiği işlerle uğraşması, değil mi?
Artık kafam rahat. Artık kafam rahat. Arkadaşlar size bir şiir okuyabilir miyim? <laughs>
Okuyabilirsin.
Ne yani şey.
Bizi.
Bence Hasan'cığım tatlı servisine geçelim artık. Ha? Ne dersin? Hadi bir tane.
Tabii Leyla'cığım.
Tatlı tatlı, tatlı daha güzel olur.
Hemen.
Tatlı, evet.
Hemen tabii. Arkadaşlar size bir tiramisu yaptım. Yani böylesini yememişsinizdir kesin.
Ah muhteşem.
Ama yine gitmeden önce size yazdığım, sizin için yazdığım küçük bir şiiri okumadan edemeyeceğim.
Bizim için
Evet, evet.
Yapmasaydım ben.
etme yaptı bizim için.
<clears throat>
Ay aşkım ya nasıl duygusal.
Ve bizim için.
Arkadaşlarımız gelmiş evimize, mutluluklar getirmişler bize. Ozan her zamanki gibi yakışıklı, Zeynep bir içim su, ellerimle yaptım size mis gibi, yemezseniz darılırım vallahi.
Ay. Aa.
Nasıl?
Tiramisu diyeceksin
Tiramisu.
Sonra tiramisu deseydin tam kafiye olurdu.
sandım olmadı. <laughs> Ama o çok güzel.
Güzel, çok. İyi toparladı, toparladı.
Hayır o şey yaptı.
Çok bravo, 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 bravo,
Tersin deme.
Bravo.
bravo Hasan.
Canım.
Hemen
Ay.
Tamam vallahi.
Tiramisu'yu.
Kızım ne komik.
Hakikaten Nazım Hikmet gibi maşallah.
Çok tatlı olmuş ya bu. Tiramisu'lar falan. Evde her şeyleri yapıyor.
Ay inanılmaz bir şey Zeynep. Aklına gelecek her türlü ev işini yapıyor. <laughs> İnanılmaz ya.
<laughs> Gülün, gülün, gülün tabii, gülün.
Hani ne?
Zavallım hadım edilmiş farkında değil. Şiirler, bilmem neler, ev işleri.
Ya <laughs> hadım edilmiş Hasan'ı kim ne yapsın?
Adamı.
<laughs> O kadar da değil yani. <laughs> Ay Şerefe sen bu hikayeyi bilirsin, iyi bilirsin.
<laughs> Arkadaşlar ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ya sağ olun her şey için.
Vallahi çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz her şey için, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Leyla'cığım şey yaparız o zaman.
Ne?
Bir Nişantaşı yaparız bu hafta ha?
Vallahi bir tanem hani benim öyle pek bir vaktim olmuyor. Hani malum iş yoğun.
Ha, hafta sonu falan?
Şimdi bu işin cumartesi pazarı yok. Hani her an çağırıyorlar, gidiyorsun.
Ha.
Ya.
Öyle de bir durum olduğu için.
Tam o zaman ben sana haber beklerim. Sen beni müsait olduğunda haberdar edersin.
Yani vallahi ne bileyim hani şimdi <laughs> hani böyle yanlış anlama da şu ay biraz yoğunmuş gibi görünüyor. Hani sen böyle görüşmeyecekmişiz gibi düşün ama bir şey olursa ben alo derim sana, tamam mı canım?
Ha, tamam araşırız.
Vallahi
Araşırız.
Tamam.
arkadaşlar artık kendinize bir yedek arkadaş edinin bence. <laughs> Çünkü ben de şiir kitabıma dalacağım ve o yüzden başınızın çaresine bakacaksınız. <laughs>
<laughs> Gömüldün tabii onlara.
Değil mi?
Sen benim telefonumu aldın mı?
Tamam. Yo almadım ben senin telefonu.
Aa, telefon mu?
Ya arkadaşlar ben telefonumu unuttum galiba içeride, kusura bakmayın da.
Dur hemen getiririm Ozan'cığım. Hemen getiririm.
Ay. <laughs>
<laughs> Alalım çünkü bir daha sizi ne zaman göreceğiz de alacağız değil mi Zeynep?
Tabii değil mi? Bu kadar meşguliyete zor.
Ay yok artık daha neler.
<laughs> Yok yok canım,
Tabii ya.
<laughs>
meşgulsünüz diye şey yapıyorum.
Ozan'cığım nereye koymuştun telefonunu?
Ya
Aşkım dur geliyorum.
Şeyde sehpanın.
Sehpanın kenar kısmında duruyordu.
Bu ne bu böyle? Ne şimdi bu? Bu ne şimdi?
3 kuruş para buldular ya, bunlar gene eski kıl hallerine dönmüşler.
Ay sinir. Ha ben de kabahat yakınlık gösteriyorum.
E söylüyorum ben sana bunlarla arkadaşlık etmeyeyim diye, enayilik bizde kızım.
Ay uyuz, vallahi uyuz bunlar.
Bu uyuzlarla kim arkadaşlık yapar?
Kim çeker ki bunları?
Bildiğin uyuz.
Hah
Para abi parayı.
Ah Ozan'cığım.
geldik biz. Ay
Canım.
Ay ya baba çok teşekkür
<laughs>
Öpüyorum.
ederim.
İkinizi de
Canım benim.
Çok teşekkür ederim.
biz de öptük.
öpüyorum.
Evet biz de.
Leyla'cığım yeni işin
Hoşça kal.
Kendinize iyi
hayırlı olsun. Çok sevindik
Hayırlı uğurlu olsun
bakın.
Sağ
gerçekten,
inşallah. Daha bol
olasın.
süpersiniz.
kazançlara.
<laughs> Kendinize iyi
Tschüss.
Bol bol.
Tschüss.
bakın.
Hep beraber, hep
Görüşmek üzere.
Ay çok
Hoşçakalın.
beraber.
özledik. Hoşça kalın. Ay pardon, ay
Görüşürüz.
Pardon.
Ay.
takıldım.
<laughs> Olsun, olsun.
Aşkım. Ne yapıyorsun? Ne seyrediyorsun?
Öylesine geziniyorum sevgilim.
Güzel bir şeyler yok mu televizyonda?
Kafam çok dolu ya, öyle takılıyorum, boş boş bakıyorum öyle.
Hayırdır?
Ya işte bütün haftaki bütün işler üst üste geldi, bu hafta çok yorulduk.
Ya sen o zaman senin kafanı boşaltacak bir şeyler önereyim mi sana?
Kafam doldu.
Bahçeyi çapalasana.
Ha bahçeyi çapalarsam kafam boşalacak mı?
Evet, vallahi boşalır. Hava da güzel.
Bu güzel havada ben bir dışarı çıksam, o bahçedeki şezlonga uzansam kafam daha güzel boşalmaz mı?
Olmaz. O zaman bir sürü düşünce gelir kafana böyle durdukça.
Ama bahçeye çıkıp çapa yaparsan...
Tabii toprağı havalandırırsın, kendini havalandırırsın, elektriğini atarsın.
<laughs> Şirin şeysin. Yemezler anam, yemezler. Hadi bana yaptıracak angaryayı bulmuş, kakalamaya çalışıyor.
Hiç angarya falan değil. Bahar da geliyor. Bahçemize çiçekleri eksek fena mı olur? Ne olur? Kafan da dağılır.
Sen bir merak etme.
Boşalır, kafan boşalır.
Yok sen hiçbiri merak etme. Ben böyle televizyonun karşısında yayılacağım. Manda pisliği gibi böyle televizyon karşısında takıldım mı ben tamamdır güzelim. Sen kendi kafanı boşalt.
Yardım etsen ne olur sanki?
Bütün hafta helak oluyorum ben kızım. Sen yapsan ne olur sanki? Boş boş evde oturuyorsun nasıl olsa.
Boş boş aman iyi tamam ben otururum boş boş. Ben seni rahatsız etmeyeyim böyle manda pisliği gibi televizyonun karşısında otururken.
Ya güzel gözlüm. Vallahi ben zamanım var demek istedim. Öyle demek istemedim. Zeyno! Zeyno! Ya aşkım zaten bitmişim. Bir de seninle uğraşmayayım güzel gözlüm. Zeynep! Vallahi öyle demek istemedim kız. Aşkım kolay gelsin.
Ne haber? Sağ ol.
Senden ne haber?
İyi. Geçen ayın doğalgaz faturası 224 lira gelmiş.
Oha be! Hamam mı işletiyoruz ya?
Bilmiyorum orada işte. Bak.
Ne diyorsun ya?
Ben diyorum ki şey yapmayalım, gündüz kombi falan yakmayalım. Akşam yakarız.
Saçmalama. Sen ne yapacaksın soğukta?
Öyle ben bir şey yapmıyorum zaten öyle. Oturduğum yerde oturuyorum. Bir şey yaptığım yok. Hem benim de bir katkım olur yani bir katkım da olmuyor.
Ya saçmalama Zeyno ya.
Öyle. Leyla çalışmaya girmiş. Çalışıyor. Ev geçindiriyor. Leyla bile ev geçindiriyor. Ben böyle oturuyorum.
Ya aşkım takma kafanı bunlara kurban olayım. Ben o lafı, o gazı o parayı satanlara söyledim be.
Yok ya. 2 tane ev satmış şimdiden. Bütün kredi kartı borçlarını ödemişler, kapatmışlar. Çalışanın hali başka oluyor tabii.
Allah Allah Zeynep amma model al. Sen de çalıştın zamanında kaç sene.
Çalıştım da ne oldu? Bir emekli maaşım falan var. Emekliye mi ayrıldım bir yerden? Nerede? Böyle oturuyoruz işte. Leyla bile ev geçindiriyor. Biz böyle oturuyoruz.
Ya ama sen de çalış kızım o zaman ne var?
Çalışayım. Değil mi? Çalışayım çünkü yük oluyorum çünkü. Çalışacağım ama. Ama gerçekten çalışacağım. Bir çalışacağım. Alacağım kazandığım parayı koyacağım böyle önüne.
Ne dedim ben şimdi ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım. Ne haber?
İyiyim.
Hı? Bu ne kız? Benden habersiz evlendin mi yoksa? <laughs>
Zevzek, salak, İş aldım.
Çok güzel. Başına iş almışsın da nedir onu çözemedim. Ne bu?
Nikah şekeri yapıyorum.
O da çok güzel. Kime?
Ay birilerine yapıyorum işte. Evlilikten korkmayan birilerine. Birileri evlilikten korkmamış. Evlenmek istemişler. Gitmişler evlilik için gün almışlar. Nikah şekerlerine ihtiyaçları olmuş. Ben de onlara nikah şekeri yapıyorum.
Harika. Davetiyeleri de yatak odasına kurduğun matbaada basıyorsun o zaman.
Ay hadi. Saçmalıyorsun. Dalga geçme benimle. Yardım etsene bana. 300 tane yapmam lazım. 22 tane yaptım. 288 tane daha kaldı.
278.
78. 78 işte. Ay çok konuştun. Otur yardım et hadi.
Tamam. Nasıl yapacağız? Ne yapıyorum?
Şimdi bak bir dakika. Sen şimdi şunlara şöyle geçir bırak.
Ha.
Kapat kilitlemeden ama.
Tamam. Ha geç, şey kapatmadan mı?
Kapatma çünkü ben onları böyle böyle geçir.
Abi bunu ona sar kızım. Nereden çıktı bu? Bitmez ki bu ya of.
Bir arkadaşım yapıyormuş bunları işte. Yetiştirememiş. Sana pastayı mı dedi.
Hı.
Ben de pasta dedim yaparım dedim.
Yemek ne zaman yiyeceğiz? Geberiyorum ben açlıktan.
Tamam 100 tane yapalım bunlardan ondan sonra.
Ya saçmalama Zeynep, ölüyorum açlıktan diyorum. Nereden çıktı bu şimdi durup dururken böyle bir şey ya?
Ya sen işsizlikten bana sarıyorsun deyip duruyorsun. Uğraş bul diyorsun kendine. Buldum işte kendime uğraş.
Çok güzel yapmışsın. Hadi ben kendine uğraş bul dedim güzelim. Sen beni de uğraştırıyorsun.
Kaşınıyorsun sen ha.
Tamam tamam. Hı.
Burada işçiler gibi ellerim kanaya kanaya nikah şekeri yapıyorum. Bir de duygusal bir şey yapıyorum kendim için.
Kafandaki ne o? Ne o? Gelin.
Efendim.
Gelin çok güzel olmuşsun ha.
Efendim.
Gelin sesi gibi oldu vallahi. Bir yapayım mı?
Duvağımı kaldırmadan öptürmem.
Kaldır. Gel. Ne istiyorsun kaldırmak için?
Ne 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 ne.
Yüz gör.
Ağlatacaksın şimdi beni.
Bak tamam yapacağım. Söz. Alacağım seni. Vallahi. Bir şeyler yiyeyim ondan sonra.
Hayır yardım et. 100 tane daha yapacağız. Aman 100 tane daha diyorum.
Ölüyorum açlıktan.
278.
Ölüyorum açlıktan.
Azıcık badem şekeri ye. Alo. Ha. Anne. Ne yapıyorsun? İyiyim. Senden bir şey rica edecektim de. Yo hayır anne. Hayır anne sende kalmak falan istemiyorum. Hayır anne ayrılmadık. Hayır bir dinler misin beni? Yani sende eğer varsa yani birazcık böyle borç para alacaktım da. Hayır anne ayrılmak için hazırlık falan yaptım. Yok ne biçim konuşuyorsun anne? Ne biçim konuşuyorsun? Yapma artık bunu. Öf. Ne? Hayır Ozan'ın şeyi doğum günü de. Ozan'ın doğum gününe hediye almak için. Laf mı şimdi senin bu dediğin? Ne demek ne dedim? Ne demek ne dedim? Çalışmazsan böyle ele bakarsın diyorsun işte. Adamın eline bakar. Bu laf... Tamam anne bir şey istemiyorum ben senden. Tamam vallahi istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum. Hadi tamam bay bay. Çalışmazsam adamın eline bakarmışım. Laf. Laf mı bu?
Aşkım.
Ne?
İyi misin sen?
Değilim. İyi falan değilim. Çalışacağım ben.
Ya Allah Allah, gene bu konu nerede? Ne gerek var şimdi?
Yani hiçbir şey yaramıyorum ya. Bütün gün evde oturuyorum zaten. Sana da yardımcı olmuyorum.
Ya saçmalama kızım, nereden çıktı? Ne demek hiçbir işe yaramıyorum ya? Bu evin işini kim çekip çeviriyor peki? Sen bu evin işini çekip çevirmesen ben işte nasıl başarılı olurum bana iyi bakmazsan? Ayrıca benim kazandığım para senin kazandığın para demek değil mi? Benim param senin paran. Ne var yani?
Gerçekten mi?
E tabii.
Neden o zaman bütün gün evde boş boş oturuyorsun dedim bana?
Ya bir tanem güzel gözlüm, onu ev işlerini bana kakaladığın için söyledim be sevgilim ya. Ev işiyle ilgili o.
Ya ben istemiyorum, sıkıldım ben istemiyorum. Ben çalışmak istiyorum.
Ne kadar? Söyle bakayım.
Rüşvet mi teklif ediyorsun sen bana?
Rüşvet değil sevgilim, rüşvet değil. Borç para. Ne kadar? Söyle. Sonra ödersin bana çalışınca.
Tamam ödeyeceğim ama.
Tamam söz, tamam ödeyeceksin.
Tamam 300 lira.
Ne?
Tamam ne ödeyeceğim sonra.
Tamam.
Borç yani.
Tamam, tamam. Nasıl ödeyeceksin? Al. Donumuzu da al bari, para kalmadı.
Borç herhalde.
Tamam borç.
Donda hediye alırım sonra sana.
Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu?
Tam oldu.
Hı?
Ne?
Tamam işte.
Parayla ödeyeceğim.
Ya tamam be.
Hayır parayla ödeyeceğim.
Şş, biraz kapora alacağım lan.
Ya ne yapıyorsun?
Gel bir sarılacağım şöyle arkadan.
Hayır. Ya istemiyorum. Ya salak.
Tamam.
Hayır ben parayla ödemek istiyorum.
Bitti, bitti, bitti.
Ya anam salak. Parayla öde. Ya salak.